Ve geldik dananın kopacağı güne, haftaya. Güzel insanlar, an itibariyle A Spor'dayız. Saat on yedide, on yediden on dokuza kadar e, bu zorlu maçlar öncesi gündemi değerlendireceğiz. Gündem belli. Beşiktaşlılar, Beşiktaş Göztepe, Göztepe Beşiktaş maçını, Galatasaraylılar, efendim Galatasaray Yeni Malatya, e, Fenerbahçeliler de kendi maçlarını kazanarak rakiplerinin aynı anda mağlup olmasını bekleyecek. Herkes bir ihtimali kovalıyor. Kimisinin ihtimali yüzde elli, kimisinin yüzde on, kimisinin yüzde elli beş diyelim hadi. E, bence yüzde elli elli Galatasaray öyle diyelim. Çünkü puan açısından baktığınızda evet. Fakat çok küçük bir adım Beşiktaş önde. Bu küçük bir adım olabilir ama Beşiktaşlılar için çok da büyük bir adım olabilir arkadaşlar. Bekleyip göreceğiz. Şimdi tabii İzmir'e gitti Beşiktaş. Bu sezon e, tek kupada kazanabilir, çifte kupada kazanabilir, kupasız da kapatabilir sezonu. Yani futboldur bu. Fakat en son bu takım çifte kupayı kazandığında başında Mustafa Denizli vardı. O dönemi ben çok iyi hatırlarım. Hele hele son haftalara girildiğinde Mustafa Denizli takımla öyle bir konuşma yapardı ki bir keresinde bir toplantıda hanginizin çifte kupası var arkadaşlar demişti. E, efendime söyleyeyim, hanginizin çifte kupası var dediği takımda kimsenin çifte kupası yoktu. Dolayısıyla böyle bir e, ünü, şöhreti, gururu e, her futbolcu kendi kariyerini e, yerleştirmek ister. Şimdi burada da e, Sergen Yalçın'ın başında olduğu Beşiktaş yine bir İzmir deplasmanı, yine bir çifte kupa olabilecek bir sezon. Efendime söyleyeyim, Mustafa Denizli dönemindeki çifte kupada e, Bobo, Holosko, o muazzam maçı hiç unutmuyoruz. E, yine böyle bir dönem. E, hani tarih tekrar eder mi acaba diye. Fakat Mustafa Denizli'nin Beşiktaş'ın kamp yaptığı otele gidip takımı, e, Sergen Hoca'yı ziyaret etmesi elbette önemli. E, tecrübelerini aktarmıştır. Efendime söyleyeyim, e, nezaket ziyaretinde bulunmuştur. Sohbet etmişlerdir. Ama çok enteresan, e, çifte kupa sahibi olan Mustafa Denizli, yani Beşiktaş'taki son çifte kupanın sahibi olan Mustafa Denizli, e, çifte kupa alma ihtimali olan e, Sergen Yalçın'ın aynı karede olması da çok enteresan gerçekten. Tatlı bir tesadüf. Tabii bir kez daha söylüyorum. Çifte kupayla kapatabilir sezonu. Tek kupayla da kapatabilir. Kupasız da kapatabilir. Sonuç itibariyle futboldur bu. Futbolda her şey var.
Hiç beklemediğiniz sonuçlar olabilir. Ama fotoğrafın büyüğüne baktığımızda e, Beşiktaş e, bu kadar eksiğine rağmen, kısıtlı imkanlara rağmen e, ve Sergen Yalçın'ın ilk bir büyük kulüpteki ilk senesinde e, iş buraya kadar getirmesi bile zaten e, büyük bir başarı. Bunu taraflı tarafsız herkes konuşuyor. E, diğer tarafta Galatasaray, e, Fatih Terim bir tecrübe, e, yılların tecrübesi. E, o her zaman söylüyorum, matematik el verdiği sürece vazgeçmeyen bir teknik adam. E, bu da önemli. E, belki de başka bir hoca olsaydı, yani Galatasaray'daki o kaotik ortamdan başka bir hoca olsaydı istifasını verip gidebilirdi. Kim uğraşacak diyebilirdi. E, umudunu kesebilirdi. Ki o dönem bence başkan umudunu kestiği için öyle zaten sert konuşmuştu. E, nitekim e, Fatih Hoca'nın gemiyi terk etmemesi, et, etmemesi e, yılın vazgeçilmezleri anlamından onu ayrıca ödüllendirir. Ama burada tabii ki şu da bir gerçek. sekiz Nisan haftası bütün şartlar Beşiktaş'ın aleyhineydi. Ciddi bir puan farkı vardı. Güzel bir ritim yakalamıştı. Dolayısıyla bunu e, sürdürebilmek e, açısından baktığınızda geleceği parlaktı. Ta ki milli araya kadar arkadaşlar. Bakın milli ara, araya kadar. Kiminin şanssızlığı kiminin şansıdır. Kiminin şansı da kiminin şanssızlığıdır. Baktığınızda işte Aboubakar'ın sakat dönmesi, Aydın Hasic'in sakat dönmesi, efendime söyleyeyim Türk milli takımın kampında Cenk Tosun ve Dorukhan'ın Covid'li dönmesi, arkadaşlar bir sürü sıkıntı üst üste geldi ve Kasımpaşa maçı. Yani o sekiz Nisan haftası Kasımpaşa maçını Beşiktaş kaybeder mi diye sorduğumuzda kimse o ihtimali vermezdi. Beşiktaş kendi evinde Ankaragücü'yle beraber kalır mı dediğinizde kimse o ihtimali vermezdi. Sivas deplasmanında beraberlik ihtimalini verebilirsin. Galatasaray'ın sahasında mağlubiyet ihtimalini verebilirsin ama diğerlerini ve Karagümrük mağlubiyetini o ihtimalleri vermezdiniz. O yüzden bu yarışın içerisinde şans da vardır, şanssızlık da vardır, tecrübe de vardır, efendime söyleyeyim iyi futbol da vardır, teknik adam becerisi de vardır, golcü becerisi de vardır. Bütün bunları baktığınızda zaten e, fotoğrafın geneline baktığınızda son hafta bir değerlendirme yaparsınız. Hep söyledik. Fatih Terim e, kenara çekilmeli diyenler oldu. Artık onun dönemi geride kaldı diyenler oldu. Kadro tercihlerini, yani Fatih Hoca bu ülkede e, ilk kupasını kazandığında e, muhtemelen sokakta misket oynayan adamlar e, çıkıp Fatih Hoca'nın artık kenara çekilmesi gerektiğini söyleyenler oldu. Hayat öyle bir tecrübedir ki böyle tokat gibi yüzüne çarpar gerçekler. E, dolayısıyla Bazı haftalar bunu söylediler. Bazı haftalar övdüler. Şimdi bazı haftalarda da ya Sergen Yalçın'a Beşiktaş bir gömlek büyük geldi dediler. Efendim Sergen Hoca'yla bu iş olmaz dediler. E, bakmayın geçen sene bir rüzgar yakaladı, herkes aldandı buna dediler. Yerine hoca ve hocalar baktılar. Ama o da e, teslim olmayan, pes etmeyen karakteriyle e, Beşiktaş'ı çok farklı yerlere getirdi ve o gün öyle konuşanlar bugün çok daha farklı konuşur hale geldiler. O yüzden futbolda erken konuşmayacaksın. Her hafta hocayı bir hafta yerden yere vurup öbür hafta göklere çıkarmayacaksın. Futbol topu adamı rezil eder, rezil de eder, vezir de eder. Şimdi son hafta şöyle bir hata yapılıyor. Efendim Beşiktaş üç atarsa Galatasaray altı atar, o altı atarsa bu beş atar falan filan. Tamam, biz bu işin matematiği üzerinden gidiyoruz. Peki ya Göztepe Malatya'ya nasıl böyle e, averaj takımı gibi bakarız? Ya adamlar atarsa? Atma ihtimalleri var. Peki yediğin zaman ne olacak iş? Bak iş nereye gidiyor? Belki seni yenecekler. Belki sen yenildin bir sıfır bir sıfır. Fenerbahçe yendi, geçmiş olsun. Bütün hesaplar, kitaplar çöpe. O yüzden eğer bu kadar keskin ve kesin konuşuyorsanız e, futbola saygısızlık ediyorsunuz. Futboldan anlamıyorsunuz demektir. Futbolda doksanlı yıllar, seksenli yıllarda artık günümüz futbolunda İstanbul dışı takımlar çok daha dirençli, çok kaliteli kadroları var. Çok iyi hocaları var. Çok iyi analizler yapıyor. Bakınız Karagümrük Beşiktaş maçı. Bakınız Ankaragücü Galatasaray maçı. Bunlar yani bakınız e, Alanya, Fenerbahçe, Sivas, Fenerbahçe Sivas maçı. Bunlar işte futbolun ne olduğunu e, bazı futbol bilmeyen insanlara çok güzel e, yanıtlayan şeyler, e, olaylar. O yüzden ne malum Beşiktaş ve Galatasaray gol yemeyeceğini, tamam yendin ama kalende gol görmeyeceğini nereden biliyorsun? Genelde golleri çok ihtiyacı olan takımlar kontratak yerler. Bakalım nasıl başlar. Önce iyi oyunu ortaya koyacaksın. Önce yenmeyi garantileyeceksin. Sonra sen gol sayısına bakarsın. Sonra sen rakibinin o anki işte mutlaka saha içine skor üflenecektir. İzmir'e, İzmir'deki maça saha kenarından arkadaşlar Galatasaray şu Galatasaray Yeni Malatya işte bir bir veya iki sıfır önde Galatasaray. Efendim T T Arena'da e, arkadaşlar Beşiktaş maçı şöyle gidiyor. Hadi biraz daha e, sıkın dişinizi falan. Bunlar mutlaka sahaya üflenecektir. Ama bu işin e, ilk kez ben yani ilk kez görüyorum üç İstanbul takımının son haftada şampiyonluk potasında olduğunu ve bu işin psikolojisi arkadaşlar kim nasıl idare edecek kestirmek kolay değil.
Bakın hani benden büyük abilerimiz bile böyle bir durumları yaşamamışlar. Kestirmek kolay değil. O nedenle önce kazanacaksın, kazanacaksın, kazanacaksın. Maç bitti mi sağ kenarına geleceksin. Diyeceksin ki Göztepe Beşiktaş ne oldu? Diyeceksin ki Galatasaray Yeni Malatya maçı ne oldu arkadaşlar? O yüzden önce herkes kendi maçına bakacak. Gol atmadan önce de gol yememeye bakacaksın. Çünkü rakipler öyle senin dur şuna dört tane atayım, dur buna beş tane atayım diyebileceğin takımlar değil. Hem Beşiktaş için söylüyorum hem de bunu Galatasaray için söylüyorum. Ama şu ihtimali göz önünde bulundurun. Hani ben daha fazla gol atayım, sen daha az at, averajla seni geçeyim derken bir bakmışsın ikisi de yenilmiş, arada Fenerbahçe çıkmış. Her ihtimali göz önünde bulunduracaksınız. Burada sabreden kazanır. Psikolojiyi idare edebilen kazanır güzel insanlar. Sağlıcakla kalın.